Merhaba arkadaşlar, ben Muci, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız onu da söyleyeyim. Yeni bir canlıma hoş geldiniz. MONSTER ZERO İntikam serisinden bir video geliyordu. Sonunda beklediğiniz an geldi arkadaşlar. O video geldi arkadaşlar. Instagram lütfen artık takip edin. Lütfen takip. Ne oldu lan? Bir saniye. Ben de şok oldum. Yine mi ya? Bak. Dur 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 dur. Ne patladı? Ne taraf patladı abi? Sikome lan! Benim yangın merdivenim patlamış lan. Bu ne lan? Bu ne lan? Kim patlamış lan? Oğlum yangın merdivenim patlamış lan. Daha yeni yaptırmıştım. Ne oluyor lan? Hayır. Kardeşin kaçırmasına izin vermem. İzin vermem dedim. Ne yapıyorsun kardeşim Master'cı? Bak yeter, zıplamayın bak yeter. Lan tuz. Lan tuz yok. Lan tuz. Ne oldu lan? Oğlum yeter zıplama bak, yeni yaptırdık. Oğlum bak yeter Master senden bıktım.
Görüşürüz Mucit beyefendi. Bana beyefendi deme. Kardeş bizim evimizde. Ne demek sizin evinizde lan? Ne demek? Sizin evinizde. Kusura bakma. Ne kusura bakması? Nasıl maması düşüyor yeter bak. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Dur. Kardeş bizim evimizde. Musi tamam. Başka bir kuma var. Yardım etmedim ben patlattım. Beni değil mi? Sen patlattın ha? Evet. Bismillah. Bu burada kalıyor. Oo! Tabii şey başlıyor. Kanıcı kaçırmış. Oğlum kanıcı kaçırırsan kaçırma. Tabii. Yapıyor öyle. Oğlum kardeşten ne istiyorsun ya? Sana ne zannediyorsun? Çabuk.
Oğlum kardeş sen ne istiyorsun? Oğlum bak yemin ediyorum seni bulursun döveyim. Lan! İyi misin? İyi misin? Hayır tamam. Yaptım. Yatak pardon. Sen gülsün. Ne güleceğim lan terbiyesiz adam ya yapayım. Sen de ben yapıyor musun? Bir saniye. Ben de şaşkınım valla. Değil mi ya? Bir saniye. O düştü. Tamam. Bir saniye. Ya yine mi elektrikler? Bu sefer ne var ya? Oh! Oh! Şi. Ya bir sesini duyacağım açıkçası. Şimdi ben yiyeceğim. Ama ne söylüyorsun? Kutusunu buldum. Terbiyesiz. Göz hayvan. Bekle sen. O zaman bir daha geliyorum. Tövbe estağfurullah. Bir saniye burada ben şey yapayım. Ses yapayım. Oy şeyim dondu. Ah. Ah. Terbiyesiz. Seni öldüreceğim hastası yok. Kaçıncı oluyor bu?
Hayvan psikopat ben ne yapıyorsun? Delisin sen ya. Bir saniye kadar. Oğlum var ya seni öldüreceğim bak. Ulan can kablosu düştü. Neyse koyayım onu. Terbiyesiz biraz görmeyeceğim. Bak götürsene pataklayayım. Terbiyesize bak ya. Böyle terbiyesizlik olur mu ya? Sen öldürsün maskeciyi. Yeter. Benim bu kadar yeter. İyice çabuklaşmaya başladın sen ha. Başka kolanlarımla kullanacağım, hep onu kullanamayacağım. Onunla kullanamayacağım bununla. Ya tabii size başarı bir saniye. Bu kaymışlar. Pardon bu kaymış. Güzel kokuyor mu? Koku işte bunu. Aa, çok güzel kokuyor. Koklamalısınız. Ama masturuyor yeter. Mucit çabuk bana yardım et. Ne oluyor lan? Bak masturuyor. Oğlum bu patlatmak dedi. Ben size patlatayım lan ben. Bir yakın elime patlamış. Ne bu? Sus ya bak. Kaçmak yok hey, kaçmak yok. Ne yapıyorsun? Ha şaşmamışsın. Şuna bak ya. Mucit. Ne? Ne? Ne terledim doğru ya. Oğlum bak bir daha görmeyeceğim böyle patlatını var ya gebertirim seni masturuyor. Düzgün konuş ben ne?
Oğlum tamam da. Ne oluyor? Ne mi ya? Hadi biz gittik Mucit. Bu çalışıyor mu ki? Kapı çalışıyor mu? Ben çalışmıyor. Bozuk bu, bozuk, bozuk, bozulmuş bu. Lan eskiden bunu tamir etmiştim. Kendisi. İçini. Ben de bunu bir tamir ettim arkadaşlar. Ya Allah'ım ya, ne yapıyorsun ya? Haksız ama ya, yeter bak. Çok oluyor sen de he. Bir tane sokayım. Bir tane sokayım. Yok lan, sen sokmaya gerekmiyor. Ben sokmaya gerekmiyor. Ben yine bir tane takayım. Evet. Sadece buraya yamulduğumuz. Buraya takıyoruz ki. Çekelim. İyice çalışıyor. Mucit. Ya yine mi sen ya? Çabuk hücreye konuldu. Hücre mi konuldu? Lan oğlum ne alaka? Oğlum bak sen ne sok oluyorsun ha. Ya tamam oğlum ya. Hücre çıkmaz size. Ben gelene kadar çıkıyorsun, tamam mı? Sen gelene kadar ben çıkacağım. Evet. İntikam amacı olacak Master Zero.
Şöyle yapayım da. Gel. Geleyim mi? Gel Muci, sen sürprizim var. Sürprizim mi var? Oğlum ne sürprizi, terbiyesiz. Sürprizim var sana şimdi. Allah Allah. Demin deme böyle şey yapacağım. Bu kitabına gitmeni istiyorum. Ne alaka lan, niye oraya gideyim? Orada bir tane su göreceksin. Ne suyu lan, ne suyu? Yoksa yeni bir canlı mı yapacağız? Evet, yeni bir canlı yapacağız. Ne suyu bu? Antivenom suyu mu? Değil. E ne o zaman? Sana söyleyeceğim ama sana şimdi suyun ismini söyleyeyim mi? Sonra ona göre şey yapacağım. Söyle. Sen ne? Şaka şaka şaka. Mafya arkadaşı gibi tuvalet suyu gönderdim sana. Ne? Mafya arkadaşı gibi tuvalet mi? Onun su bana kargoladı mı gerçekten lan? Evet. Hemen hemen gidiyorum ben. Durdu. Arkadaşlar gidiyoruz bakalım. Mafya upgrade gibi tuvalet suyu varmış. Bakalım neymiş. Açalım bakalım var mı? Nerede acaba mafya upgrade gibi tuvalet? Bu değil herhalde büyük ihtimal. Ve yoksa bu. Düşündüm seni. Yoksa bu mu? Bu mu yoksa? Bu herhalde. Yok, bu başka bir şey gibi var ya. Doğru doğru doğru. Mafya upgrade gibi tuvalet suyu bu. Yok yok. Bu muslukta. Lan bastırıyor bu su, neden bu? Lan gibi tuvalet mi oğlum sen? O ne lan? Su mu gitti lan? Hareketimi demet. Oha. Kızsaydın terbiyesiz. Oğlum bu kadar çok mu güçlü bir tuvalet mi var lan? Oğlum neden buldun bu suyu terbiyesiz? Kargoladım sana. Lan terbiyesiz. Neyse tamam. Evet duş yaparız ya. Portakal güzel. Teşekkür ederim mafya arkadaşı gibi tuvalet suyu için. De bu suyu neden buldun onu söyle çabuk. Neden mi buldun? Valla Deep Web'de buldum. Nasıl Deep Web'e gidiyorsun? Evet. Ne oldu ki? Oğlum Deep Web çıkıntılı siteden ne diyorsun? Ben diyorum zaten. Ya ama orada bir tane su gördüm. Çünkü bir tuvaletlerden sana hediye edeyim dedim. İyi yapmışsın vallahi.
Bu başka bir yerde çekeceğiz. Bak öyle. Allah senden razı olsun vallahi. Vallahi iyi ki de bunu gitmen iyi olmuş. Bunu şimdi ben koyuyorum Master'cıya. Bak takdir ettim seni ha. Bunu bulduğun için çok teşekkür ederim. Eyvallah. Bu arada sana bir sürprizim var bu arada. Ne? Bu. Oğlum su veriyorsun alaka. Ne oldu lan? <gasps> Be. Oy oy oy. Lan bu açtıysak bir tuvalet. Mafya birkaç bir tuvalet suyu adımı sesinlenmiş. Kaçma lan. Oy oy. Dur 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 dur. Dur bir sesi daha. Yetişmiyor, kolum yetişmiyor. Ay bu. Ay. Omunu tutup dedi. Aga videomu da kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bakın mafya bize çok büyük bir sürpriz yaptı. Gerçekten sürpriz yaptı bize ya. Ben bu sürprizi beklemiyordum Master'dan. Mafya arkadaşı gibi tuvalet suyu diyor, bize göndermiş. Videosu hemen yaparız. Ben kapatıyorum o zaman, kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Videosu gelsin hemen like kapat.